Hocam, İpek Hanım sizi çağırıyor.
Niye telefon etmiyor da seni yolluyor onu anlamadım.
Telefonla arayınca açmıyor musunuz hocam?
Mantıklı. Yani bir iş yapıyorsun, bari yakalanma.
Nasıl haber olmuş ki bu kadar kısa zamanda?
Sesinde gözü vardır onun.
Hoş geldiniz. Buyurun lütfen oturun. Sizi de işinizden alıkoydum ama.
Biraz öyle oldu.
Mehmet Ali, demek bir hastanın randevusunu gasp ettin öyle mi? Bunları kimden öğreniyorsun acaba?
Ee, şimdi şöyle İpek Hanım, e, Doktor Tarık biliyorsunuz estetik cerrah. Kadın da çene implantının altıncı ay kontrolü için gelmişti. Yani ortada acil bir durum yoktu.
Bu da sana hastanın sırasını alma hakkı verdi öyle mi? Sen buna nasıl izin verdin Ateş? İnanamıyorum.
Niye? Tam benlik bir hareket.
Ee, yanlış anladınız. Yani ben acil olmayan bir durumu acil olan bir durumla değiştirmek istedim sadece.
Bu kararları vermek senin için değil Mehmet Ali. Sen bir şey söylemeyecek misin Ateş?
Bir dahaki sefere yakalanma.
Çok güzel, bravo. Harika bir tavsiyeydi. Şimdi size bazı kötü haberlerim var. Bu kadar macera atlattığınız, mücadele verdiğiniz hastanız M R çektiremez.
Neden?
Çünkü çekilen tomografide kolunda cerrahi bir çivi tespit edildi. Dolayısıyla M R'ın mıknatısı onu çekip çıkarabilirdi. Şimdi bu korkunç görüntü gözünüzde eğer canlandıysa devam etmek istiyorum. Hastanın herhangi bir tıbbi geçmişine sahip değilsiniz, özgeçmişini bilmiyorsunuz. Peki böyle bir şeyi nasıl yapabildiniz?
Ben diyorum ki bu çiviyi küçük bir müdahaleyle alalım, sonra M R çekelim.
Hmm. Ateş iyi de hastanın sadece elektrolit bozukluğu var.
Sayın uzman doktor Mehmet Ali Çağlar bir nörolog olarak hastada beyin tümörü olduğunu düşünüyor.
Yani aslında ben...
Sakın yapma. Tıbbi görüşün için hiçbir zaman özür dileme. Lütfen. En azından benim yanımda yapma. Eğer haklıysa Memoli hocam ve bu testi yapmazsak hasta ölür. E, tabii senin de kendine göre bir uzmanlığın var. Gerçi seninkinin beyinle bir alakası yok ama değil mi? Yok. Bu adam beyinci. İşi beyin.
Tamam. Ama hastanın kim olduğunu öğrenene kadar başka bir test yok.
Yani nasıl öğreneceğiz ki hastanın kim?
Dolapdere, Bu adam var ya bu adam, evsizlerin arasında büyüdü. Hepimizden çok evsiz tanıyor. Memoli hocam, sizin mahalleye bir iniver de şöyle bir sor bakalım bu kadın kim? Sağa sola, ha? Ben de o arada bu çivi işini halledeyim.
Teşekkür ederim Mehmet Ali. Ateş, sen biraz daha kalabilir misin?
Teşekkürler.
Gönderebilir misiniz? Merhaba kızlar, hoş geldiniz.
Merhaba hocam.
Ateş, düşündüm de e, belki biraz hocalık yapabilirsin ha?
En sevdiğim
Biliyorum. Hatta ben çalışma konunuzu bile buldum. Hastaların hikayesini alma.
uzmanlık alanım. Siz bu işi biliyorsunuz İpek Hocam.
E, tabii insan öğretirken kendisi de öğreniyor bir şeyleri, değil mi?
Evet. Her şey gelecek nesiller için.
Kesinlikle. O zaman size kolay gelsin.
Evet. İpek Hoca size hangi hastayla görüşeceğinizi söyledi mi?
Hı hı.
E ne duruyorsunuz?
Nasıl hocam?
E hadi, hadi gidin görüşün. Marş marş.
Kim bu Mert? Peki sen kimsin?
Zeynep, gelsene, anlatacaklarım var sana bir.
Geldim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.